Peki.
Compadres, heavy ammo here.
Aha.
Bir, bir ses geldi ama.
Aha burada burada.
Mira, we should check that out.
Adam mı var orada? Arabayı mı aldılar?
Araba araba.
<coughs> Buraya mı geliyorlar yoksa? <coughs> Aha buraya geliyorlar.
Hepsi kırık. Çık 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 gel gel gel. Gel yanıma gel.
Geleyim geleyim. Aha geleyim aha. Al onu. Düşürdüm de.
Onak.
Round up.
Adamı kanser ihtimali yüksek.
Ha solda.
Hostile right here.
Canı yok.
Reload. Ooh, nailed that.
Gitmen adamdır kanka ya. Buradan oraya kırk beş vuruyor anasını satayım.
Kesinlikle yalan.
iki x'i varmış. Hadi gidelim ya.
Tower for us.
Ben gideyim ha.
Spotted. Way out there, like little cucarachas.
Neredeler lan?
Düşürdü birini.
Arkadan darlıyor.
Bir daha düştü.
Canı bir. Canı bir amına.
Reload.
Another var. Another var çabuk.
That's the last of them, amigos.
Hadi.
Booyah!
Another nedir? Another mı?
Lan dursana, nereye gidiyorum? Geri de gel. Al kaldı kanka.
Come on, compadre, get up.
Beyin size.
Come on, come on, come on.
İkinci takım abi.
Ten till ring closes.
Ha pardon.
Yani üçüncü. Bir dakika çatıya.
Çatıyı net görüyorlar ama sen bilirsin.
Yo ağaç var lan.
Yalan yalan. Yalan yalan şeyler söylüyor.
Nak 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 nak.
Aha altmış altı yedi.
Down, down.
Enemy taken out. Throw my grenade out. Care package over there.
Bunlar önümüze geçecek ha.
In progress.
Hadi çık oradan.
Reloading. Care package. Charging on my shields.
Ananı sikeyim. Öleceğim İshak.
Ananı avradını.
İshak öleceğim.
Kanka başka bir yerden sıkıyor bize.
Kaçtım.
Çık oradan, çık oradan. Bak geldi arkanda.
Geldi. Geldi ha. Onlar geldi. Onlara bak. Ananı sikeyim.
Oo tepede bize oynuyor.
Tepede bize sıkıyor.
Çık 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 çık, ben sana diyeyim. Tamam, çok güzel yere aldık var ya şu an.
Vallahi jump pad attım mecbur.
Kanka Bangalore tek mi lan yoksa? Düşü bir.
Tut şunu, şunu tut işaretimde.
Mermim yok.
Geliyor, geliyor, jump pad, jump pad.
İnşallah mermi çıkar. Hemen eve bakıp geleceğim. İkinci silahım ve mermim yok. Ya bunu.
Ulan yirmağa gidiyorum.
At beni.
Attım, neredesin? Balonu patlat, balonu patlat.
Yok yok, mermi harcama, mermi harcama. Gerek yok.
Eşek oluyor.
Ha, bu kadar. Geldi adam.
Amına kodumu.
Öldü.
Adama bir vuruşu var, görmen lazım insan.
Sıçtık la ağzına.